Küçük her şey bu amel defterinde yazıyor diye şaşırır. Ve bu dünyada kişi her ne yapmışsa onun.
Evet, sol tarafta yerler var müsait. Lütfen sol tarafa doğru yavaş yavaş geçelim. Değerli cemaat, en önde bir saf daha oluşturabiliriz. Evet, protokol en önde bir saf daha.
Musallada yatan merhume haklarımızı canı gönülden helal ettik mi? Helal olsun. Tekrar helal ettik mi? Helal olsun. Yine helal ettik mi? Helal olsun. Kendisinin bu dünya hayatını mümin, Müslüman, muvahhid bir kul olarak yaşadığına şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Tekrar şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Yine şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Yüce Mevlam helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Kendisine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. İnşallah huzuruna dünyadaki yapmış olduğu bütün hatalarından arınarak varan, gelen kullarından eylesin. Bizlere de yaşamış olduğumuz dünya hayatımızı Müslümanca yaşamayı, ölürken de Müslümanlar olarak can verebilmeyi Yüce Mevlam nasip eylesin. Bu değerli
Hep beraber cenaze namazına niyet ediyoruz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbirle cenaze namazı kılmaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allah.
El Fatiha.
Yol açalım size zahmet.